Herkese merhabalar. Artık curve çizmeyi öğrendik. Basit yüzeyler elde etmeyi öğrendik. Yavaş yavaş arzu ettiğimiz objeleri nasıl ortaya çıkaracağımızı öğrenmeye başlayacağız. Yüzey elde etme komutları biraz üretim yöntemlerine benzeyen komutlardır. Bu dersimizde öğreneceğimiz yüzey elde etme komutumuzun ismi Extrude. Extrude aslında üretim yöntemleri içerisinde de ekstrüzyon, hani Türkçe'de ya da extrusion yabancı dilde ismiyle geçen bir terimdir. Ve şu anlama gelir: bir kesitin bir yönde uzaması, zorlanması. Yani mesela evlerimizdeki pencereler alüminyum profillerden oluşuyor ya, PVC pencerelerden bahsediyoruz. Bu pencereleri kestiğiniz zaman bir kesit içerisinde bir şekil vardır. O şekil pencere boyunca dümdüz devam eder. Yani işte bu ekstrüzyon üretim yönteminin bir örneği. Bizim çalışmamızdaysa şu anda geçen derslerimizde çizdiğimiz ev planını yükseltiyor, extrude ediyor olacağız. İşte bizim ev planını çizerken curve'lerle elde ettiğimiz kesitlerimiz, yapılarımız var. Bu dosyayı eğitim dosyalarında bulabilirsiniz eğer daha önce siz çizmediyseniz. Hem eski derslerde hem de bu dersin klasöründe bu dosyayı, bu çizgilerin olduğu çizim dosyamızı paylaşmış durumdayım. Şu andaki durumumuza bir bakalım. Bakın dış tarafta şöyle tıklarsak bir closed curve'ümüz var. Properties tarafından bakıyoruz. Bir de iç tarafta bir closed curve'ümüz var. Curve komutlarını çalışırken ev planını en son bu hale getirmiştik. Şimdi önce sadece dış taraftaki curve'ümüze extrude komutunu uygulayıp ne olduğuna bir bakalım. Şu anda perspektif görünümündeyiz. Yani gridimiz zeminde. Bunu unutmayalım lütfen. Curve'ümü seçtim. Yüzey oluşturma komutları grubunda açıyorum. Ve extrude straight, yani düz extrude et komutunu üzerine sol tıklayarak çalıştırıyorum. Görüyorsunuz, mouse'u sürüklediğimde o çizginin şeklinde bir yüzey yükselmeye başlıyor. Yüzeyimizin ne yükseklikte olacağını buraya data, yukarıda command paneliyle data girerek yazabiliriz. Mesela 300 milimetre. Şu anda ölçü birimimiz sanırım santimetreydi bu projede. 300 santimetre olarak yazdım. Yine görüyorsunuz yazdığım anda ebatı sabitledi ama işlemi tamamlamadı. Enter'a basarsam işlemi tamamlayacak. Extrude'un içerisinde yer alan bazı özellikler var tabii yine burada. Şu anda hiçbirine dokunmadan sadece şurada solid özelliğinin no olduğunu bilerek işlemimizi tamamlayalım. Enter'a basıyorum. Görüyorsunuz seçmiş olduğum curve'ü yukarı doğru 300 santimetre yükseltti.
Extrude'un yönünü belirleyen curve'ünüzü çizdiğiniz bakış açısıdır. Yani ben bu çizgiyi top view'da çizdiğim için extrude yukarı doğru gitmek isteyecektir. Eğer yandan çizmiş olsaydım bu curve'ü yan tarafta ilerlemek isteyecekti. Bunun pratiğini birazdan koltuk örneğinde çalışacağız. Şu anda bu örneğimiz üzerinde extrude'un bazı özelliklerine bakalım. Şimdi yüzeyleri siliyorum. Görüyorsunuz oluşan yüzeyleri sildim fakat curve'üm hala duruyor. Sakın ola curve'lerden extrude'la yüzey elde ettikten sonra yüzeyi sildiğimde eyvah curve de gitmiştir diye düşünmeyin lütfen. Yine dış hattı seçtim. Extrude komutunu yine çalıştırıyorum. Yine 300 olsun ebatı. Bakın bu sefer şuradaki solid özelliğini şöyle bakışımı biraz çevireyim. Ölçü 300'e sabitledik. Az önce no idi. Şimdi yes yapıyorum. Şimdi solid'e yes'e tıkladım da ölçü gitti görüyorsunuz. Tekrardan bir 300'e basıyorum. Enter'a basıyorum. Çizimi yaptık. İşte aradaki fark görüyorsunuz. Solid no iken curve'ümün şekli neyse onu olduğu gibi yukarı kaldırdığında üstünü kapatmamıştı. Yani açık yüzeyler, et kalınlığı olmayan yüzeyler çizmekten geri durmamıştı program. Ama solid özelliğini açarsanız katı obje çizer. Daha önceden de katı obje konusunu biraz konuşmuştuk hatırlarsanız. Katı objeler kalınlığı olan, açık tarafı olmayan objelerdir. Bu sebeple de katı özelliğini açtığımızda Extrude'da çiziminizin tepesini kapatacaktır. Yani açık alanlarını kapatacaktır. Bunu unutmayın lütfen. Yine yüzeylerimi siliyorum. Bir de içerideki duvarımıza extrude verelim. İçerideki curve'ümüze. Bakın şu şekilde seçtim. Ve extrude komutunu yüzey oluşturma komutlarından extrude straight komutunu çalıştırıyorum. Solid özelliği no'da duruyor. Bu çizimde zaten yes yapamayacaktır. Yine 300 yazıyorum yükseklik için, enter'a basıyorum. Şimdi ne oldu? Tabii ki buradaki çizgimiz iç duvarlar şeklinde olduğu için iç duvarları takip eden bir yüzey çizmiş olduk görüyorsunuz. Güzel. Mesela ben buna ek olarak dışarıdaki curve'ü seçip ona da extrude verirsem ve ona da 300 yaparsam bakın aslında oda planımızı çizmeye başladık. Bir problem var. İçeriği dolaşan yüzeylerle dışarıyı oluşturan yüzey arası boş kaldı. İşte bunun böyle olmaması için yapmamız gereken bir küçük manevra var. Yüzeyleri siliyorum. Şimdi siz tek bir curve çizdiğinizde onu nasıl extrude edeceğini tahmin etmek kolay zaten. İki tane curve'ü seçerek de extrude komutu verebilirsiniz. Yani birden fazla curve ile de extrude komutunu çalıştırabilirsiniz. Extrude komutunu çalıştırıyorum. Bakın solid özelliği şu anda no'da. 300 yapalım, enter'a basalım. Solid özelliği no'da olduğu için az öncekinin aynısını oluşturdu. Hemen hızlıca siliyorum yüzeyleri. Curve'leri tekrar seçtim. Extrude komutunu yine çalıştırıyorum.
Bu sefer solid özelliğini yes yapıyorum. Program iki curve'ün birbirlerine göre pozisyonuna bakıyor ve bu curve'lerin oluşturduğu kapalı obje muhtemelen şudur diye bir tahminde bulunarak çizimi yapıyor. Şimdi Enter'a basıyorum 300 dedikten sonra. Görüyorsunuz bu sefer oluşan duvarların üstlerini program kapattı. İşte biz böylelikle düzgün bir ev planı çizmiş olduk, yükseltmiş olduk. Bu ev planından bu şu anda bir kapalı bir obje. Bakın objemizi seçelim ve Properties kısmına bakalım. Bakın Closed Extrusion olarak geçiyor. Yani Extrude komutuyla elde ettiğiniz yüzeyler Extrusion olarak adlandırılırlar. Ve şu anda kapalı bir extrusion'ımız var.